Kulak ver insanoğlu söylediklerime. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Türkiye, İstanbul. Denizin üzerinde yoğun sis çökecek. İnsanlar kaybolmuş gibi olacaklar. Ardından büyük bir birleşme yaşanacak. Eski ile yeni arasında köprü kurulacak. Yer kabuğu sarsılacak. Toprak içine çekecek. A B D, Kaliforniya. Yer kabuğu çatlayacak. İnsanlar gökyüzünde ateş şeritleri görecekler. Doğa, kirlettiğimiz, mahvettiğimiz doğa intikamını alacak. Dünya suyun gücünü görecek. Bazı bölgeler susuzlukla yanarken bazı bölgeleri seller boğacak. Şu an beni dinleyen sen, kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmez. Lütfen bu videomu herkese ulaştır. Bana kulak ver insanoğlu. Kulak ver. Geç olmadan uyan. Doğaya sahip çık. Doğa yakında intikamını alacak.